Gökay Bey, tabii kuryelik aslında çok kolay bir meslek değil. Uzun zamandır da tüm Türkiye'de aslında haklarınız için bir takım mücadele veriyorsunuz. Neler söylersiniz? Özellikle kuryeler olarak yetkililerden, gerek yerel yönetimlerden, gerek merkezi idareden talepleriniz var mı bu anlamda?
Biz yıllardır dernek olarak Türkiye'deki birçok dernek ve sendikalarla da iletişim halindeyiz. Biz yani resmi olmayan rakamlarla beraber yaklaşık 1,5 günde bir kurye vefat ediyor Türkiye'de. Bu yüzden de çok tehlikeli meslekler statüsüne alınmak için yıllardır mücadele veriyoruz. Geçtiğimiz hafta az tehlikeli mesleklerden tehlikeli mesleklere alındık. Ancak bu bizim istediğimiz sonuç değildi. Biz kesinlikle çok tehlikeli meslekler statüsüne alınmak istiyoruz. Çünkü biz ülkede deprem zamanında olsun, pandemi zamanında olsun insanlara koşup yardım eden, normalde insanların yemeğini, suyunu, ilacını götüren insanlarız. Ama maalesef çok tehlikeli bir iş olduğu için yaklaşık 1,5 günde bir kurye vefat ediyor. Bunun da yetkililerin, hükümetin, meclisin göz önüne alınarak bizlere bu konuda yardımcı olmalarını ve bizleri çok tehlikeli meslekler statüsüne almasını kesinlikle talep ediyoruz.
Şimdi son dönemde yani Türkiye'de yaşanan ekonomik sıkıntılardan da kaynaklı birçok meslek grubu ekonomik sıkıntılar yaşıyor. Aldıkları maaşlarla geçinemiyorlar. Özellikle kuryeler bu anlamda kazandıkları ücretlerle geçinebiliyorlar mı? Ekonomik anlamda yaşadıkları sıkıntılar neler?
Ya şöyle bir durum var. Bazı şirketler reklamlarla aslında insanları kandırıyor. Kuryeler ayda 100 bin, 150 bin kazanıyor diye reklamlar yapıyorlar. Bunlar yalan rakamlar. Ya bu rakamları yani kazanmak için gerçekten hiç izin yapmadan günde 18 saat çalışmanız lazım. Ki bunun sonucunda da kazancın %45'i gider. Çünkü bizler sigortalı çalışan değiliz. Bağkurluyuz. Esnaf olarak geçiyoruz. İşte motorun giderleri, yakıtı, benzini, bakımı. Onun dışında yemek, bağkur, her türlü KDV, gelir vergisi, her türlü gideri biz cebimizden karşılıyoruz. Ne kazanırsak kazanalım %45'i gider ve bunlar da aslında yalan rakamlar. Yani kabaca 12 saat çalışan bir kurye 40-45 bin lira para kazanabilir. Ülkede de yani yoksulluk sınırı olmuş 70 bin TL. Bunun altında da bir kuryenin geçimini sağlaması imkansız. O yüzden insanlar 15-16 saat çalışmasına rağmen hala geçinemiyorlar maalesef.
Peki Eskişehir özelinde sorarsak geçtiğimiz günlerde Ayşe Üncel'le de bir araya geldiniz Büyükşehir Belediye Başkanı'yla.
Evet.
O toplantıda, o görüşmede neler konuşuldu? Özellikle Eskişehir özelinde sorarsak Eskişehir'de yaşadığınız problemler neler? O toplantının da biraz detaylarını alabilir miyiz?
Ayşe Hanım'la toplantımızda şöyle zabıta ile ilgili konular görüşüldü. Zabıta başkanı da oradaydı. Kendileri bize sağ olsunlar birçok konuda yardımcı oldular. Sorunlarımız için çözüm önerilerimizi ilettik ve çözeceklerini ilettiler.
Örnek vermek gerekirse Eskişehir'de kuryelerin birçok sorun yaşadığı Kanatlı'nın karşısındaki bayram yeri sokakla ilgili ortak bir akıla varmak için beraber hareket ettik. Onun dışında şehrimizde yaşadığımız altyapı sorunlarını dile getirdik. Bu konuda bizlere yardımcı olacağını söyledi. Ve tramvay tarafından yayalaştırılmış yollarla ilgili sorunlarımızı, problemlerimizi aktardık. Yani düzenli olarak kendisi de düzenli olarak bir toplantı, her ay bir toplantı, bir görüşme talep etti. Biz de kabul ettik. Bundan sonra belediye ile kuryelerimizin sorunlarını her ay görüşüp çözüm önerilerimizi sunacağız kendisine.
Peki Eskişehir'de kaç tane kurye var? Yani son dönemde kurye sayısı artıyor mu yoksa bu bahsettiğiniz problemlerden de kaynaklı insanlar yavaş yavaş kuryeliği bırakmaya mı başlıyor?
Yani özellikle pandemi sonrası bu yalan yanlış reklam ve haberlerle birlikte kuryeliğe bir büyük talep oldu. Yalnız son bir yıldır işte insanlar bunun gerçek olmadığını görmeye başladı. Bizim kendi dostlarımız da mesleklerini bırakıp bu işe gelip bir süre sonra işte kazalar, tehlikeli durumlar geçirip kazançların gerçek olmadığını görünce bu işi bırakmaya başladılar. Ya şu anda Eskişehir'de kabaca part-time veya ikinci iş olarak bu işi yapanlar dahil 3000 kurye var. Ama ana geçim kaynağı olarak bu işi yapanlar ise yarısıdır. 1500 kişi civarındadır. Yani son dönemde talep azaldı çünkü kazançların gerçek olmadığı, bu işin çok tehlikeli bir iş olduğu ortaya çıkınca tabii insanlar kendi mesleklerine geri dönmeye başladı.
Önümüzde 1 Mayıs İşçi Bayramı. Bu anlamda neler söylersiniz? Kuryelere bir mesajınız var mı? 1 Mayıs'ta alanlarda olacak mısınız ve sizlerin gündeminde ne olacak?
Biz tabii ki tüm meslektaşlarımızı hem Eskişehir'de hem ülke genelinde ve diğer tüm işçi sınıfını 1 Mayıs'ta meydanlara çağırıyoruz. Ülkemizde son dönemde yaşananlara karşı haklarımızı almak, özgürlüğümüzü almak için 1 Mayıs'ta meydanlara gelip bunları talep etmek istiyoruz.